Sadakallahu azim. Ya Rabbel Alemin, senin Kur'an-ı Azimüşşan'ında feth diye bahis buyurduğun hem mekanı hem gerçek mekanı olan gönülleri kastettiğin nice ayat-ı beyinat var. İşte onlardan mekanı fetheden senin sevgili kullarından Sultan Muhammed Han'ın huzurundayız. Ve elimizde ve gönlümüzde gönülleri fetheden, Amerikaları, Rumelileri, Avrupaları, Afrikaları fetheden bir gönül sultanı var. Arz ederiz, hizmet bekleriz, şefaat bekleriz, lütuf bekleriz. Kabulü niyaz, kabulü ziyara, bi hürmeti Sultanül Enbiya ve Esrar-ı Kiram ve bi sırrı pir. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina
Muhammed ve ala seyyidina Muhammed ve sahbihi ve sellem.
Namazlı gece.